Yeni videoma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugün sizlere dolaba nasıl karnıyarıklık patlıcan koyduğumu anlatmak istedim. Karnıyarık bizim ana yemeklerimizden bir tanesi. Kışın da bu yemeklerden mahrum olmamak için yazdan patlıcanlarımızı böyle hazırlıyoruz. Daha önceden ben de yağda kızartıyordum ama bunu fırında yaptıktan sonra lezzetinden hiçbir şey kaybetmediğini görünce artık bu yöntemle patlıcanlarımı dolaba koyuyorum. Sizlerle bu yöntemi paylaşmak istedim. Asla lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Ben patlıcanlarımı böyle minik minik patlıcanlar seçtim. Ve benim patlıcanlarım çekirdeksiz olduğu için böyle tuzlu suya falan da koyma ihtiyacı duymadım. Ama siz büyük patlıcan seçip de ortadan ikiye kesip tuzlu suya koyabilirsiniz. Benim patlıcanlarım acı değildi çünkü. Bunları iki tarafından ki, e, gördüğünüz gibi soydum. Daha sonradan da e, siyah olan yerinden bıçakla kesip bir tabağın içine sıvı yağ dolduruyorum. Sıvı yağın içine patlıcanlarımı gelişigüzel e, buluyorum. Daha sonra da yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime bu patlıcanları güzelce yerleştiriyorum. Evet, patlıcanlarımı yerleştirdim. E, bu arada fırının ısısını birazcık yüksek tutmak gerekiyor. iki yüz kırk derecede falan yirmi dakika otuz dakika arasında patlıcanlarım pişiyor. Evet, benim patlıcanlarım pişti. Gördüğünüz gibi böyle lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor ve böyle yağ çekmemiş patlıcanlar oluyor. Emin olabilirsiniz, pişirirken de çok böyle pişirmenize de gerek kalmıyor. Kıymalı sosu hazırladıktan sonra direkt yirmi dakikada falan karnıyarığınız hazır olmuş oluyor. Şimdi ben bunları poşetliyorum. Ben genelde on on iki tane koyuyorum kişi sayısına göre. Biz beş kişilik bir aileysek işte kişi başı iki tane, on tane. Ama siz kendi sayınıza göre de koyabilirsiniz. Ne kadar pişireceğinize göre poşetleyebilirsiniz.
Benim patlıcanlarım dört poşet çıktı. Burada gece olduğu için video birazcık karanlık çıkmış. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.